Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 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 Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, Fatih Cami avlusundayız. Bu yıl 1442 Hicri yılı yaşıyoruz ve bugün günlerden çok özel bir gün. İsra ve Miraç mucizesinin yaşandığı özel bir günü yaşıyoruz. Bu kandilin kutlandığı bu mübarek günde Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı Sayın Başkanı, çok değerli genç dinamik başkanı ile beraberiz. Sayın Coşkun Şahin Beyefendi ile beraberiz. Ve mikrofonu birazdan kendilerine uzatacağım. Bugünün anlam ve önemini bize az da olsa izah etmesini rica edeceğiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu mübarek Miraç Kandili'nin bütün İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfımız Allah'a hamdolsun bu önemli gün ve geceleri ihya etme noktasında artık halkımıza bu etkinlikleri daha fazla hatırlatıyoruz. Daha fazla idrak etmelerini sağlıyoruz. Tabii ki burada hayırseverler, gerçekten hepsine teşekkür ediyorum. Az önce listeyi asmışlar. Onlarca hayırsever Allah Resulüne olan iştiyakından, sevgisinden dolayı böyle hayır lokmaları dağıtıp, efendim sular dağıtıp, İsra Miraç hadisesini anlatan kitaplar dağıtıp insanlara bu hayrı işlemelerine vesile olurlar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gerek yurt içinden gerek yurt dışından bizlere bu hayırlı amel yapmamıza vesile olan hayırseverlere teşekkür ediyorum. Tabii ki bu gece Miraç Kandili, Miraç yükselme anlamında zikrediliyor. Allah Resulü'nün en büyük mucizelerinden birisi ve Efendimizin bu gecede ulvi alemlere yükselip orada Harikulade şeyleri görmesi ve makamının derecesinin ne kadar yüce olduğunun beyan edilmesi için o ulvi alemleri gördü Allah Resulü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlere Mescid-i Aksa'da imamlık yaptıktan sonra yedi göğü aştı. Sitre-i Münteha denilen yere kadar ulaştı ve orada Allah'a dua etti. 5 vakit namaz bu gece farz kılındı ve Peygamber Efendimiz kesinlikle Allah'ın yanına çıkmadı. Allah gökte değildir. 7. göğün üzerinde değildir. Peygamber Efendimiz onun yanına çıkıp orada onunla kesinlikle buluşmadı. Hani Necm suresinde geçen ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ أَدْنَى ayeti ve yaklaştı yaklaştı daha da yakın oldu ve birbirini müşahede ettiler, birbirini gördüler şeklinde açıklanan ayette bazı insanlar Allah ile Peygamber Efendimizin birbirine yaklaştığını söylüyorlar. Bu sahih bir görüş değildir. Çünkü Rabbimiz zaman, mekan ve şekilden münezzehtir, cisim olmaktan münezzehtir. Burada Ayşe annemiz İmam Müslim'in de rivayet ettiği hadiste yaklaşan varlığın Peygamber Efendimizin Cebrail'e yaklaştığını beyan ediyor. Yani Allah Resulü bizzat kendisi diyor ki ben o gece Sitre-i Münteha'nın orada Cebrail Aleyhisselam'ı asli suretiyle ikinci defa gördüm ve Cebrail Aleyhisselam bana 2 ay mesafesi ya da daha da yakın oldu. Onu yakinen gördüm diyor Allah Resulü. Onun için yanlış bilinen konulardan birisi bu. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı olarak da bu konuyla ilgili İsra ve Miraç Mucizesi adlı bir kitap çıkarttık. Halkımızın bilinçlenmesi için. Buna da dikkat edelim diyorum. Ben çünkü
Evet başkanım, bu kitap konusuna özellikle bir soru sormak istiyordum. Bu kitap hakkında bize az da olsa bilgi verebilir misiniz? Nereden halkımız temin edebilir? Hangi yayın evi bunu dağıtıyor, basıyor?
Ben öncelikle Akasya Yayın Evi'ne çok teşekkür ediyorum.
O konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Bu kitabı hazırlayan Doktor Hıdırlı Yeşilyurt Hoca Efendi gerçekten ülkemizdeki sayılı önemli alimlerden birisi. O hazırladı. Allah razı olsun, çok önemli bir konuya değindi. Bu konu Miraç, İsra ve Miraç hadisesini güzel bir şekilde orada anlattı. Akasya Yayın Evi'nden bu kitaplara ulaşabilirler. Yine bizim vakfımız vesilesiyle ulaşabilirler. Bu kitabın ehemmiyet arz eden konulardan bir tanesi işte Miraç hadisesinde Efendimiz'e yanlış olarak atfedilen, Allah'a yanlış olarak atfedilen bazı yanlış olan, uydurma olan ifadelerin sahih olmadığını burada çok güzel bir şekilde beyan etmiştir. Bu anlamda bu kitabı alalım, okuyalım ve insanlara tavsiye edelim diyorum ben. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Çok
Bu mübarek hayırlı ameli yapan bütün kardeşlerimize, koşturan bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Çünkü bugün Fatih Sultan Mehmet Vakfı olarak hem İstanbul'da hem İstanbul'un dışında yaklaşık 41-42 noktada dağıtım yapıldı. Lokma tatlıları, lokumlar dağıtıldı, kitaplar dağıtıldı, ikramlar yapıldı. Ben buradan emeği geçen bütün kardeşlerimize, hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha fazla bu faaliyetleri artırırız diyorum.
Miraç kandilimiz mübarek olsun vatana millete. Huzur, sağlık, Ve inşallah bu hastalığı da hayırlısıyla atlatırız. Eski günlerimize döneriz inşallah.
İnşallah.
Herkesin kandilini kutluyorum.
Hocam bugün önemli bir gün biliyorsunuz. Miraç Kandili. Bu vesileyle Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı'nca organize edilen bu programda hem İsra ve Miraç mucizesini anlatan güzel bir kitabımızı halkımızla buluşturacağız. Aynı zamanda hayırseverlerin katkısıyla lokma tatlısı ikram edeceğiz.
Hmm.
Miraç hadisesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne dersiniz hocam? Bizi biraz aydınlatır mısınız lütfen?
Estağfurullah. Miraç Peygamberimizin en sıkıldığı bir zamanda Rabbimizin o sıkıntılardan kurtardığı, hiç kimsenin kendisine inanamadığı, inanmak istemediği bir şeyde müminlerin imanının o diyorsa doğrudur şeklinde olduğu ve de Müslümanların Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in istediği şekilde oldukları takdirde, birlik beraberlik içinde oldukları takdirde her türlü sıkıntıdan kurtulacaklarının bir işareti. İnşallah Rabbim hepimize miracı nasip etsin.
İnşallah, inşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Peki Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı'nın bu hizmetleriyle ilgili ne dersiniz hocam? Nasıl düşünürsünüz?
Güzel bir şey. Ben yeni karşılaştım kızlarımızla. İnceleyeceğim.
Evet, şu an Trabzon meydandayız. Tabii ki Trabzon tarihi bir şehir. Kanuni Sultan Süleyman'ın doğduğu, Yavuz Sultan Selim'in yönettiği, Fatih Sultan Muhammed'in de fethettiği şehirdeyiz şu an. Şehrin meydanında İskenderpaşa Camisi'nin hemen yanında Fatih Sultan Mehmet Vakfı olarak şu an burada Miraç Kandili münasebetiyle hem lokum dağıtıyoruz hem kitap hediyemiz var ve değerli hocamız Fatih Aksu hocamız bizlerle. Hocam bugün anlam ve önemiyle ilgili bize kısa da olsa bir anlatırsanız bugünün önemini memnun oluruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tabii ki biz Müslümanlar olarak bizim ait olan her şeye sahip çıkmamız lazım. Bizim bize ait bir sürü değerlerimiz ve günlerimiz ve gecelerimiz var. O günlerden ve gecelerden biri de İsra ve Miraç günü ve gecesidir. İsra ve Miraç günü ve gecesine baktığımız zaman öncelikle bunun bir mucize olduğunu hatırlayalım. Peygamber Efendimiz'e verilmiş birçok mucizeler arasında en büyük mucizelerden bir tanesidir. O Resulullah zaman İsra ve Miraç gecesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hani insandır ya o da kalbinin sıkıştığı, zorluğa düştüğü anlarda ona verilmiş bir mucizeydi. Ki bu mucize de alimlerimizin de buyurduğu gibi onun makamının ne yüce olduğuna delalet eden, onun şerefinin ne ziyade alamet katan bir mucize olduğunu söylemişlerdir. Bunları söyledikten sonra bu İsra mucizesi hakkında açık bir ayet-i celile vardır bildiğimiz üzere. İsmiyle müsemma Surat-ı İsra'da 1. ayet-i celilede Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina. Noksanlıklardan münezzeh olan Allah kulu Muhammed'i bir geceleyin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü ki, yürüttü ki ona ayetlerini göstersin. Yani ilginç olan olayları, ulvi alemde olan olayları, kıyamette olacak bazı vuku bulacak olan olayları, cenneti ve bazı gariplikler ve acayiplikleri görmesi için Resulünü, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı bir
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Biz Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı olarak bu mübarek İsra ve Miraç gecesinde hayırseverlerin de desteğiyle insanlara ikramlar dağıtmaktayız. Allahu Teala bütün hayırseverlerin kardeşlerimizin hayırlarını kabul eylesin. Allahu Teala bizi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile cennette buluştursun.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Selamun Aleyküm değerli Müslümanlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, fazileti Her zaman üzerinizde olsun. Bugün Esenler İstanbul Hazreti Ali Camisi'ndeyiz. Fatih Sultan Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı olarak hayırseverlerimizin yardımıyla birlikte bugün Akasya Yayıncılığı'nın çıkartmış olduğu 8. baskı Doktor Kadir Yeşilyurt'un kitabı İsra ve Miraç kitabımızı bugün cami halkıyla paylaşacağız. Su ikramlarımız olacak, lokum ikramlarımız olacak. Bu güne vesile olan tüm hayırseverlerden Allah razı olsun öncelikle. Fatih Sultan Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı olarak İstanbul'umuzun dört bir yanındaki camilerde Ayasofya'mız olsun, Uhud Camimiz olsun, Hazreti Ali Camimiz olsun, Muhammediye Camimiz olsun ve birçok sayamadığım camilerimizde bu etkinliklerimiz devam ediyor. Rabbim inşallah bugüne vesile olan tüm kardeşlerimizden, bize yardımcı olan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Ve de Fatih Sultan Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı Başkanımız Coşkun Şahin'den de Allah razı olsun. Böyle bir projeden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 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 Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.